Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misinizdir? Hayırlı sabahlar. Arkadaşlar ben bugün biber kızartacağım. Köy biberimizi aldım güzelce. Zamandan kaybım olmasın diye yıkadım. Güzelce kuruladım arkadaşlar. Öncelikle iki kaşık yağımızı tavamıza koyalım. İki kaşık yağ da yeterli bence. Biberlerimi de gördüğünüz gibi şöyle az bir şey hemen çizeceğim. Niye çizeceğim? Sıçramasın diye. Arkadaşlar zaman kaybı olmasın, bunları ben yıkadım güzelce ne kuruladım. Şimdi de çiziyorum gördüğünüz gibi. Sıçramasın diye. Arkadaşlar bu köy biberi öbür sivri biberden daha lezzetli. Yemenizi tavsiye ederim. Genelde bu biberi kullanıyorum ben. Böylece bir kızarsın bakalım. Gördüğünüz gibi suyunu da aldım havluyla yıkadım, güzelce kuruladım. Evet arkadaşlar, biberlerime doğru gittim. Biraz kızardı, çevirdim gördüğünüz gibi. Çok da hoş gözüküyor. Evet. Evet arkadaşlar, biberlerim kızardı. Onları alacağım. Şimdi evet, çok da güzel olmuşlar. Arkadaşlar ben biber kızartmasını çok seviyorum. Ve de güzel oluyor gerçekten. Biraz şu altları biraz kızarsın. Yanmasın diye altını kıstım birden yanmasın diye. Biberin güzelliğine bak, şu güzelliğine.
Evet. Bir beş dakika daha bir kızarsın. Altı kısık olduğu için. Evet arkadaşlar, biberlerim kızardı. Gördüğünüz gibi. Çok da güzel oldu. Bu biberin yeri de hiç geçmiyor maşallah.
Ne biberi bu aşkım?
Bu köy biberi var, satılıyor ya pazarlarda.
Ee, papyan biber mi diyor?
Şey o e, kapya biber, o kırmızı biber senin dediğin, he, bu ondan değil.
Değil. Öyle mi? Hmm. Bu da harika olmuş ama.
Sen bu güzel olur bu.
Oo. Evet.
Gerçekten bu biberi ben seviyorum. Geç, yani pazarda da görüyor yani, hep bayanlar bundan alıyor zaten.
Tabii canım.
Güzel oluyor. Hı. Hmm.
Oo.
Şunu şöyle bir alayım. Ben bir şu domateslerimi bir ilave edeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben domatesle e, biberin üzerine domatesi koymadım arkadaşlar. Ayrı kavurmak tercih ettim. Ben böyle daha güzel oluyor. Üstüne kattığım zaman biberler ölüyor. Diri durmuyor biberler. Biraz da bu kavrulsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberlerimi kızarttım. Domates sosumu bekliyor biberler. Biber sosumu üzerime dök diye. Hemen bakıyorum. <clears throat> Tencereye sosumuz nasıl olmuş arkadaşlar. Bakalım bir tenceremizde çok da güzel olmuş ama var ya. Evet. Şöyle arkadaşlar, demir kaşık kullanmıyorum ben bu tencerelere. Gördüğünüz gibi domatesimiz de ölmek üzere. Bir beş on dakika daha bir kaynasın. Bir pişsin güzelce, bir melemen haline gelsin. Ondan sonra sosumuzu biberimizin üzerine dökeceğim.
Evet arkadaşlar, sosumuzu da hazırladım. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu sosumuz. Şimdi sosumuzu ilave ediyorum. Evet. Her şeyin bir güzelliği var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak, sade olmuyor. Mümkün değil. Bu da bunu güzelleştirdi. Evet. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şöyle suyunu da vereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi meleme biber kızartmam hazır. Yoğurdumuz da geliyor. Geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben özemedim. Hoş gözüksün diye şöyle ortasına ilave edivereceğim. Evet, üzerine dökmedim. Sizin tercihiniz nasıl olur bilmem. Ben görüntüyü bozmak istemedim. Gördüğünüz gibi
Bandıra bandıra yiyin. <laughs>
çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir harika.
Afiyet, afiyet olsun.
Sizler için şöyle bir almam lazım. Şöyle
Oo.
yoğurtta düşmem diyor. Gördüğünüz gibi. Aa, nazar değdi arkadaşlar. Nazar değdi. Nazar değdi. Ama onu ekmeğimin üzerine almam lazım. Evet. Şöyle. Yine yaparım bunu ben. Şuraya koyuvereyim. Ah, bismillah. Var bunda bir şey. Arkadaşlar bu yorumu siz yapacaksınız. Bu neden düşüyor? Gördüğünüz gibi. Evet.
Harika oldu da ondan.
Ondan herhalde.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun öncelikle.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Dostça kalın.
Bizim kanalda kalın.
Bizim kanalda kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.